Değerli dostlarım, sevgili arkadaşlarım, selamlar, hoş geldiniz herkese, iyi çalışmalar. Kendi kitabımızdan çok güzel bir asal sayı sorusunu şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, birazdan çözeceğim yöntem bence çoğu arkadaşımızın aklına gelmeyecektir. Bu yüzden çözümü de izleyelim. Ama sizler farklı bir yolla çözerseniz bunu da yorumlara yazın. Gerçekten merak ediyorum. Çünkü üstüne çok düşünmek istemedim. Birazdan yapacağım yöntem gerçekten bakış açısı katacak sizlere. M ve N asal sayılar olmak üzere demiş. M küp eşittir on sekiz eksi n çarpı n kare eksi yetmiş iki olduğuna göre m artı n bölü m eksi n ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu m ve n asal sayılarsa tam sayılardır. Hatta m pozitif bir sayıdır. Pozitif bir sayının üçüncü kuvveti de pozitiftir. Bu yüzden on sekiz eksi n çarpı n kare eksi yetmiş ikinin pozitif olması gerekir. Bu çarpımın pozitif olabilmesi için on sekiz eksi n artı iken n kare eksi yetmiş ikinin de artı olması gerekir ya da on sekiz eksi n eksi iken n kare eksi yetmiş ikinin de yine eksi olması gerekir. Ben diyorum ki burada ilk durumu inceleyeyim. on sekiz eksi n sıfırdan büyükken n kare eksi yetmiş iki de sıfırdan büyük olacak arkadaşlar. Burada on sekiz büyüktür n'dir, yani n küçüktür on sekiz olarak gelir. N'nin bir asal sayı olduğunu unutmayalım. Tamam. Burada ne diyeceğiz? N kare büyüktür yetmiş iki diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hangi sayının karesi yetmiş ikiden büyük? N bir tam sayı, asal sayı. Ama olsun, biz ilk tam sayıyı düşünelim. sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir. Yani burada n büyük eşittir dokuz olacak arkadaşlar. Tamam. Kesişimi şöyle oldu. dokuz küçük eşittir n, o da küçüktür on sekiz oldu. Bu aralıktaki asal sayıları yazacağım ben. Çünkü n bir asal sayı demiştik arkadaşlar. Bu aralıktaki asal sayılar neler? on bir, on üç ve on yedi arkadaşlar. N on bir olabilir, on üç olabilir, on yedi olabilir. Birazdan deneyeceğim zaten. Yazacağım ve göreceğim. İkinci durumu da yazalım buraya. on sekiz eksi n sıfırdan küçükken n kare eksi yetmiş ikinin de sıfırdan küçük olması gerekir. Buradan on sekiz küçüktür n, yani n'nin on sekizden büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Bir de yandaki duruma bakalım. N kare küçüktür yetmiş iki olacak. N kare küçüktür yetmiş iki olacaksa n sekizden küçük eşit olur değil mi? N küçük eşittir sekiz olur. Arkadaşlar bakın, bu ikisinin ortak kesişimi yoktur. İkisini birden sağlayacak bir n sayısı yok. Burası boş küme değil mi? N on sekizden büyükken aynı zamanda sekizden küçük eşit olabilir mi? Yani ikisini birden eksi yapacak n tam sayısı ya da asal sayısı mevcut değil. O zaman ben n için buradaki sayıları inceleyeceğim. Buradaki derken on bir, on üç ve on yedi inceleyeceğim. N eşittir on bir için dersem arkadaşlar. He, böyle de yapmayabilirsin. Deneyerek de yapabilirsin bu soruyu. Asal sayılar iki, üç, beş, yedi, on bir diye gidiyor. Hemen deneyebilirsin. iki yazarsın, olmayacağını görürsün. Bu şekilde de yapabilirsin. Ama bunun biraz daha zoru, biraz daha karışığı gelirse işin mantığını anla. Asal sayı soruları çözerken pozitif olma durumunu sakın unutma. Yani m'nin üçüncü kuvveti pozitif olacaksa sağ tarafında pozitif olması gerekir. N eşittir on bir için M'nin üçüncü kuvveti on sekizden on biri çıkarttım. yedi çarpı on birin karesi yüz yirmi bir. yüz yirmi birden yetmiş iki çıkartırsam kırk dokuz. Bak buradan da M yedi geldi. Arkadaşlar e, burada N on üç ve N on yedi olamaz. Sizler yazın. M küp bir sayının üçüncü kuvveti olarak gelip asal sayı gelmeyecek. Yani öyle bir şey olmayacak. N on bir olduğu zaman M'de zaten kaç gelmişti? yedi gelmişti. M artı N yedi artı on bir bölü M eksi N yedi eksi on bir. on sekiz bölü eksi dört arkadaşlar. Yani buradan eksi dokuz bölü iki bulduk. Sorumuzun doğru cevabı nedir? Bursa şıkkıdır. Umarım işin mantığı anlaşılmıştır. Yoksa şu yorumları tabii ki kabul edebilirim. Hocam ben deneyerek buldum zaten. iki yazdım olmadı, üçü yazdım olmadı, beşi yazdım olmadı, yediyi yazdım olmadı. Sonra zaten on biri yakındı. on biri yazdım oldu. Bu tarz bir yorumu kabul edebilirim ama arkadaşlar nasıl düşündüğümü, nasıl bir bakış açısı geliştirdiğimi umarım fark etmişsinizdir. Tamam mı? Ee, hatta şu soruyu da çözsem mi? Hızdan çözebilir miyiz bilmiyorum ya. Bir deneyeceğim. Eğer olmazsa bilin ki burayı kırpıp e, tak diye şeye geçeceğiz. Videonun sonuna geçeceğiz. Arkadaşlar e, diğer soru uzun oldu. Diğer soru sizlere ödev olsun, tamam mı? Çok güzel bir soru. Öyle söyleyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.